Herkese merhaba. Stone Block'un ikinci serisi, ikinci bölümü karşınızdayız. Bugün görev kitabımızdaki görevlerden devam ediyor olacağız. Yine yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika bölümümüzü bekliyor olacak. Buradaki ödülümüzü almamıştık. Bu ödülümüzü alalım. Diamond yine çöp. Biz ödüllerde çöp vermeyi çok sevdi oyun galiba. Ee, öncelikle üç arkayı etrafta biraz kazdım. Ağaç alanı için biraz kazdım. Bu sırada zaten biraz ee, buradan cobblestone çıktı. Çok az biraz odun kazdım. Daha fazla bir şey yapmadım. Beraber serimize devam edelim diye burada biraz kömür ısıtmıştım. Tiny coal'lar veya charcoal'lar burada. Bunların hepsini üstümüze alalım. Bunların hepsini e, şuradan ayarlayalım. Tamamını compress'te çevirelim. Hatta direkt comp yazınca buradan çıkar. Compressed. Hop. Tamam, bir daha. Hepsini compressed yapıp daha sonradan eleme işlemi için hazır hale getireceğiz. Hoppa. Tamam. Compressed e, cobblestone'larımız. Hoppa. Bunların hepsini gravel'a çevireceğiz. Tabi bir saniyenizi rica ediyorum. Tabi bunun için hammer lazım bize. İki tane e, yedek, üç tane yedek hammer'ımız olsun. Bunlar kalsın burada. Hmm. Hazır bu böyleyken bir tane direkt stone wand yapalım. Bol bol compressed gravel'a ihtiyacımız olacak, ondan dolayı öncelikle bunların hepsini bir compress dememiz lazım. Tamam. Ve e, ore excavator'la compressed hale getirdim bunları. Şu an kazıyordur inşallah. Bunlar kazıyor muydu bunlar? Aa, kazılmadığı için ne kadar da güzel. Tabi bir saniye o zaman. Compressor e, bundan yapmamız lazım. Tamam, güzel. En azından işimize yaradı. Siz de benim yaptığım hataları yapmayın. Hoppa, dokuz tane ver bize. Evet. Yapmayın der demez daha farklı hatalarla karşınıza geliyorum. Hata yapmak güzeldir. Tabi. Hop, şunu al buradan. Şunu şöyle koy, bunu böyle koy. Ondan sonra direkt şunları parçala. Ve şuradan compressed olarak geri alalım. Tekrardan e, yerlerine yerleştirelim bunları. Stone wand'la hızlı hızlı yerleştiriyoruz. Wand çok güzel bir olay. Ve compressed hammer'lar aynen öyle, tamam. Ve tek tek kırıldı. <laughs> Olur, sorun değil. Buradan compressed gravel nerede? dört gravel. Tamam. Compressed gravel. Compressed gravel. Bence tamam. Tabi bunları da bir tane daha şundan yapmak istiyorum. İki tane daha şuradan alalım.
Hop. Kırıl. Cobblestone. Tekrardan. Şuradan seriden hammerlardan devam edelim. Compressed hammer. Şunların tamamını üstümüze alalım. Kalan yok. Deli gibi acıktık. Vein Miner ama kesinlikle çok iyi bir mod. Bunların hepsini eli, elinizle yaptığınızı düşünsenize. Kesinlikle çekilecek şey değil. Normal Minecraft'ı oynamayı da ondan dolayı sevmiyorum abi. Bir şey yapmaya başlıyorsun, saatlerce e, kaz, hani kazmanı kolaylaştıracak senin herhangi bir şey yok oyunda. E, en fazla fener kurarsın, o fenerle uğraşırsın. Da e, o bile yeterince senin işini göster e, görmüyor. Şunları burada her oksiden elemeye devam edelim. Daha önce üç tane, üç tane tamam bana yetmiyor. on iki tane iron lazım, beş oldu, iron'ımız orada. yedi, sekiz, on iki olsun. Buradaki e, mesh'i direkt iron'la değiştireceğim. Iron ore piece üç. Daha önce üç tane daha çıkmıştı. Aa, bir saniye, nerede? Burada. Tamam, şunları bir ısıtalım. Şunları ısınırken bir kahvemizi içelim. Aa, şunları ısınmasını beklerken biz bir yandan iki üç tane daha eleyelim. Bu kısmı biraz hızlandırırım sizin için. Biraz eleme işlemiyle uğraşmamız lazım. Elemesiz olmaz tabii bu işler. Bir, e, bir yandan zaten demirlerimiz pişiyor. altı tane demir olduktan sonra bu e, oak sieve'leri geliştirmemiz lazım hemen. Daha doğrusu finish setimiz, e, flint mesh'leri iron mesh'i çevirmemiz lazım. Devam ediyoruz. Sonuncusu da pişti. altı oldu. Boş elle buna sağ tıkladığımızda içindekini alıyoruz. Şurada iron'a çevirelim bunları ve bize artık en azından diamond gelmeye başlayabilir. Hop, devam. Iron koyduk buraya. İlk diamond'ımız gelene kadar şu alt kısmı boş bırakmak istiyorum. İlk diamond'ımızı beraber görelim geldiğinde. altı tane diamond geldikten sonra bunu direkt diamond'a çeviririz mesh'i. Diamond'larımızı görebilelim diye. Tabii o kadar fazla. Özellikle şu e, peridotlar ya da şu kristaller hiçbir işe yaramıyor. Thaumcraft'a dediğim gibi girmeyi düşünmüyorum. Thaumcraft, Thaumcraft'ta o kadar fazla işimize yarayan bir mod olduğunu düşünmüyorum. Daha önce baktım Thaumcraft'a. Ama güzel bir şeyler, evet, en azından dikkatimi çekecek e, bir şeyler bulamadım ben. Ve derken ilk emerald'ımız geldi. Zümrütümüz. Peki emerald'da ne yapabiliriz crafting'den? Aa, tamam tamam tamam. Aa, emerald pixel var mı? Pixel. Ha. Tam emerald'ını koymamışlar. Emerald'ı bayağı iyi çünkü pixel. Ama diamond yaparız bir süre sonra. Bu kısmı, kısmı hızlandıralım. Ve daha sonradan geliyorum ben.
Ben geldik ve eleme işlemimiz bitti. Yaklaşık iki stack e, gravel eledik. Sadece otuz iki taneyi bilerek ayırdım kenara. Şunları yukarı atalım ve nelerimiz çıkmış bakalım. Hop, şu şekilde. Toplamda e, altı tanesini, hop, bir tanesi kalmış burada. Toplamda altı tane e, buraya harcadık diamond ve altı tane burada var. on iki tane diamond'ımız var. E, onun dışında iki stack kadar demirimiz, kapı, e, copper'ımız ya da e, lead'imiz ve diğer malzemelerimiz çıktı. Şimdi ilk öncelikle görev kitabından e, Crucible'dan devam etmek istiyorum ki biz lava getirelim ve cobblestone generator yapalım. O zaman hadi e, bu şekilde başlayalım. E, Crucible Crucible için neye ihtiyacımız var? Yarım basamak ve odun. Hadi e, yapalım şuradan ok ve Crucible. Crucible'ın içine şuradan yeterince bizim sa-, e, saplingimiz vardı. Şunları bırakalım. Hatta bir tane daha yapalım bundan. İki tane olmuş olsun. Buradan biraz su yapalım. Ve şunları alalım. Hop. Şuradan e, bantlarımızdan da alalım. Şunları bir döşeyelim. Hop, siz kaldınız mı burada? Olur. Lazım olursunuz. Compressed gravel'larımızı e, öncelikle toprağa çevirelim de toprakla çok fazla bir işimiz yok.
Asıl olayımız bizim sand ve şey, kum ve dust'la. Tekrardan e, comp yazalım şuraya. Compressed dört. Compressed dört, otuz iki tane. Bunlardan on altı tanesini e, sand yapacağım. on altı tanesini dust olarak bırakacağım. Dediğim gibi önceliğimiz bir e, cobblestone generator yapmakta. Hop, compressed sand on altı tanesini aldım mı bana geri bırakır sandlerimi. Tekrardan bunları da yerlerine döşeyelim. Hop. Dusk. Tekrardan şunu kıralım. Ve şu dusk'ları da komp-, e, compressed hale getirelim. Sand'leri getirelim elemek için. Devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Kısa bir aranın ardından tekrardan beraberiz. Buradaki, e, sularımız olmuş. Demirleri buradan en azından bir stack alalım. dört tane. E, eritelim. Sularımızı alıp bir sınırsız su kaynağı yapalım kendimize. Fırından eritelim hemen şunları. Bu sırada, bu sırada ağaçlarımız büyümüş ya da tamamını büyütmek için bir twerk yapalım. Twerk twerk twerk. <laughs> Tamam, olduğu kadar. Hoppa. Hop. Tamam, o diğeri kendi kendine büyür. Şuradaki fazla ağaçları geri atalım. Demir üç tane olur mu? Olmuş. Hadi bir kova yapalım kendimize. Bucket. Ve sınırsız suyumuz. Şuraya bir ve şuraya bir. Buradan alıp üç. Şuraya yerleştirdik. Dusk yaptık. Geri aldık. Şuradan aldık. Buraya yerleştirdik. Dusk yaptık. Geri aldık. Şu şekilde dört tane olsa yeter herhalde sanırım bize. İki tane.
Buyurun. Bella ihtiyacımız yok, kalsın. Şuradan dusk elememiz lazım bizim. Kemik tozu için tabi. Şuradan biraz dusk eleyelim hemen. Dusk eledikten sonra bize kemik tozu verecek, altın verecek, kızıl taş verecek. Ee, bu da büyük bir ölçüde önümüzü açacak. Tabi öncelikle bizim önümüzün açılabilmesi için kemik tozuna ihtiyacımız var. İlk başlarda bu eleme işlemlerini kendimiz yapıyoruz. Daha sonra da pulverizer'larla belki yaparız. Belki kendi modun otomatik eleyicileri var. Onları kullanırız. Ama pulverizer'la yapmak çok daha hızlı ve kolayıma gelecek diye düşünüyorum. Tamam. Hoppa. Tamam. on dokuz tane kemik tozu. Daha ne olsun ki? Daha ne olsun hocam? Hop. Şuradan ver bana. Porcelain clay. Ve bunları da bu şekilde yaptığımızda iki tane unfired porcelain. Şunları bize versin seriden. Şu elimi ıvır zıvırını yine buraya atalım. Çıkan her şeyi. Sadece demirleri alayım yanıma. Ondan sonra bunu da atabilirim. Pişmiş. Ve bana iki tane meşale lazım. Bir tane <laughs> çubuğum var. Aa, buradan da bir tane tam kömür bulduk. Ve bunlar sayesinde de en azından lav yapmaya başlayabileceğiz. Hop. Geri al. Şuraya iki tane hop. Benim başka cobblestone'um burada var. Ve bu arada e, görev kitabından aşağı doğru ilerlerken Torch Launcher güzel. Flux Storage olur. Hah, Part Pickaxe. En istediğim geldi. Mining Dimension'a da biz bu, e, bu arada bir gidelim. Ve sağlam bir kazma da geldiğine göre ve torchlarımız par-, e, oraya Mining Dimension'a gidebiliriz. Buradan bir dörtlü olacak şekilde bir kazma alanı açalım kendimize. Bam, bam. Şu kadar ileri gittiğimiz bence yeter. Bam ve de bam. Tabi bu şey biraz canavar olduğu için Hemen kendimize bir de merdiven yapalım. Ladder. Nedir nedir ne değildir. No. Tamam. Tamam. Oldu, yapabiliriz. Hop. Tamam ya, elli dört tane sanırım yeter bize. Hadi tek bir yer daha açayım. Üçlü olsun. Ortadan da yukarı doğru çıkarız. Şu şekilde bir merdivenleri döşeyelim. Hop. Kardeşim, sen biraz gider misin başımdan? Bana yer aç. Şimdi şu kadar bir yer açalım. Buradan devamını açarız. Pat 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 pat. Merdivenleri bu şekilde biraz döşeye döşeye gideceğiz. Kendi önümüzü de açalım. Hop. Shift'e bastığımızda zaten sabit durabiliyoruz merdivenlerde bildiğiniz gibi. Şu şekilde yukarı doğru kazmaya devam. Yukarı doğru kazdık. Önümüzü bir daha bir açalım. Daha sonradan ben burayı bölüm arasında üçlü olarak güzel bir şekilde yaparım. Üçlü olarak büyütürüm, genişletirim. Şimdilik beraberken siz, e, sizle beraber daha fazla zamanınızı almadan ben ama işiyle kendim uğraşarak yaparız. Yukarı doğru çıktık yine. Önce yukarıyı kazıp şu şekilde bir tane torch fırlatıyoruz. Kaça kadar yukarı çıkacağız acaba? Hani bilmediğim kısım o. Nasıl gideceğimizi, yol haritamızı az çok biliyorum. En azından kafamda belirlemiş durumdayım. Ona göre devam edeceğiz. Daha zaten aklımda başka oyun serileri de mevcut ya da başka mod serileri de mevcut. Ee, öncelikle Stone Block'u yaptıktan sonra bir de gökyüzüne çıkarız. Skyblock oynarız. Skyblock'ta yine hep beraber yardırırız. Şu anda ben de bir şey görmüyorum. Sizin karanlık olduğunu biliyorum. Şuraya bir torç atalım. Şu şekilde bir açtım. Aşağı doğru bir tane daha fırlatalım. Torch launcher güzel bir alet ya. Bedavadan istemediğimiz kadar torch. Ve Party Pickaxe'de çıkması çok iyi oldu bizim için açıkçası. Hızlı bir kazma canavarı. O kadar hızlı ki etraftaki blokları yok sayıyor. Bam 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 bam.
Şu, şöyle bir aşağı doğru yine kazalım. Ortalığı biraz karanlık yaptık. Hop. Ben daha sonradan dediğim gibi burada güzel bir alan açarız kendimize. Zaten e, demirleri iki katına çıkartmayı bulmadan, yani Tinker Constructor ya da e, bu bir saniye Thermal Expansion'da demirleri iki katına çıkartarak hızlı redstone fırınlarında eritme olayını yapmadan çok fazla demir eritme olayına girmeyeceğim. Sanırım zaten en üste ulaşmaya başladık ya da az kaldı. Büyük ihtimalle. Burada hop merdiven bitti. Biraz daha merdiven yapalım. Fazladan merdiven koymuşuz buraya. Çıkanları alalım. Elma. Şuradan biraz daha, çok fazla değil. Şu şekilde yapsak bizim için yeterli yeter merdiven olacaktır. Daha sonradan bir yere kullanmamız gerekirse yine kullanırız en kötü ihtimalle. Mümkün olduğunca ilk önce e, storage sistemlere girmeyi düşünüyorum. Abi sandık, sürekli sandık sandık uğraşısı gelmiyor. Hani hangi sandığa ne koydun o karışıyor bir süre sonra bir de. O yüzden e, mümkün olduğunca hızlı Applied Energistics'e girmeyi düşünüyorum. Applied Energistics e, sandık sistemi bence en iyisi. Hani R F Tools'un ya da ender ıo'nun da var ama onlar da bazen bu oluşabiliyor. Ondan dolayı Applied Energistics'ten devam ederiz. Tabi ona da girmemiz bir on bölümümüzü alır. Buradan önce biraz neye takılıyoruz? Evet, fazla hızlı kırdığı için arada bir bu konuşabiliyor. Yukarı doğru fırlat. Vardı, e, sizce vardık mı? Az kaldı. Büyük ihtimalle. Maybe. Bu arada e, bizim bunun önü açıldı. Cobblestone, e, stone, Cobblestone generator. Nasıl yapıyoruz? Tamam, hepsi var. E, kumumuz var. Lav'ı yapıyorduk. Tamam. Bunu yeterince kazdık şimdilik. Daha sonradan Mining Dimension'a gideriz. Şu cobblestone e, jeneratörü bir yapalım önce. Şimdi bunlar compressed sand. Bize on yedi tanesini var. Geriye kalan dursun.
Hop. Şunları doldur, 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 doldur. Buradaki demirler nerede diyecektim. Bitmemiş bir stack. Coal alalım, kömür alalım şuradan. Bir tane daha bana bucket ver. Olmamış henüz. bin miligram olması gerekiyor tabi. Bir kova su alalım. Burada bir şundan önünden bırakayım. Sağ sola pasta bırakıyor çünkü o. Sağ sola pasta bırakmasını istemiyorum. Tek bir tane cam e, verse bana yeter sanırım bu. Şuradan bir cam alalım. Ve bin milibucket olmak üzere. Heh, buradan camımızı aldık. Cobblestone generator. Missing items. Hop. Tam olduğu kadarını alsaydı iyiydi. Tamam, bin milibucket. Hot stuff gelişimini de yaptık ve cobblestone generator. Birinci seviyesi, hatta ikinci yapmışken ikiyi yapalım. Yapabiliyoruz da neden olmasın. Üçüncüsü tier üç diamond. O fazla olur. Şimdi bize troll, drum, troll, aa, heh, drive da var aynen. Tabii. Bana bir tane chest var. Bana bir tane basic drawer alalım. Ve hemen üstüne bırakmaya başlasın. iki yüz seksen tane taş oldu bile burada. Bundan sonra taşlarımız burada birikmeye devam edecek. Ve şu iki görev alalım. Ee, onun dışında smeltery olayına girmeyi düşünebiliriz ya da şuradan görevde ne verdi bize? Double layer kapasitör. Kapasitörler güzel ödüller. O Invar Hammer. Bu entity detector'e gerek yok. Ee, şuradan ben copper'ları alayım. Şunu koyayım. Bu hammer'lar bize üçe üç bir alanı kazdırıyor. Oldukça kullanışlı. Daha sonra da benim işime yarayacak bir kısım bu. Şu şekilde burayı açarım. Bölüm arasında. Şimdi sadece biraz göstereyim. İleri kadar gidelim.
Burayı olduğu gibi yukarıya doğru boşluk şekilde bırakacağım. Şimdi Tinker Construction'a girelim diyorum. Ama Tinker Construction'a girdiğimizde bizim bir alana ihtiyacımız olacak bu smeltery'yi yapabilmek için. Smeltery'yi yapmaya başlamadan önce de gerekli malzemelerini yapalım. Bir saniyenizi rica ediyorum. Buradan bakalım. Smeltery Drain, Faucet, Seared, Seared Brick. Bunu yapmamız için Grout. I am a Grout için de tamam, bunu yapabiliriz. Hadi şunların hepsini bir kullanalım. Bunların hepsini önce bir gravel'e çevirelim. Sand'imiz var elimizde bolca, bolca zaten. Ama öncelikle bunları bir bizim çevirmemiz lazım gravel'e. Gravel usta. Şunları seriden yapalım. Şurada zaten başka hamurum yok mu benim? Burada mı hamur buraya mı bıraktık? Hamuru ne yaptım ben? Kırdım değil mi? Çubuğum o da yok. Bana bir çubuk ver buradan. Abi yapmışken demir yapacağım. Sürekli sürekli uğraşmamak için. Hepsini bir gravel'e çevirelim. Tamamını aldım bu. Yok, az kalmış. Şurayı da alalım. Hı. Benim başka dusk'ım, dust'ım var mıydı? Benim dust'a ihtiyacım var. Burada beş tane var. Ama beş tane yetmeyecek de. İdareten kullanalım. Hop. Hop hop. Bunların hepsini clay'e çeviriyoruz. Sonra bu clay'lerle seared brick'lere girişeceğiz. Önce birkaç tanesini beraber yapmak istiyorum. Seared brick için tabii öncelikle buradan Growth'u tıkladığımızda sand. Şunları sand'e geri çevirelim. Hadi artık seared brick için growth'umuzu yapalım.
beş tane kırk. Tamam. Bence makul bir rakam. Hem camlarımız pişmiş durumda. Camlarımızı alalım, buraya atalım. Şuradaki groutlar da piştikten sonra Seared Brick olayına girmeye başlayabiliriz. Bunlar burada pişerken ben bölüm arası gerekli çalışmaları yaparım. Bir alan açarım. Tinker Construction'a girmek için. Bu bölümde bana katıldığınız için teşekkür ederim. Yeni bölümde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.